Arkadaşlar part 2'ye geçtik. Yetmedi oraya. Şöyle biraz şuradan kazmaya devam ediyorum. Part 2'ye kaldığı için özür dileriz ama zorundaydık. Böyle yaktık fırınımızı, bacalarını da açtık. Siz yokken içine iyice kazdık. Şimdi çalı çırpı arayacağız biraz. Yani aramadan şurada bulduk zaten biraz. Kardeşim de şuradan alıyor. Orada bayağı var. Oradan biraz toplayıp geliyoruz. Arkadaşlar çırpıları iyice küçültüyoruz. Küçültürken ben bunu bir yere dayayacağım telefonu. Siz izlerken ben de kıracağım güzelce.
Bizim Meryem de onu şeyin çöpünü topluyor. Masanın içinde. Sonra onu kumunun içine gömüyor. Sonra da ne yapamıyor? Kedi gibi. Sonra çöp duruyor, çöp çöp elinde bir çöp poşeti var. Topluyor. Galiba o yapışması hoşuna gitti. Ondan mı gömdü, ne yaptı? Bir güldük de. Şimdi çamur elimde görünce aklıma geldi kuma gömdü. Fatih sırtın yanıyor mu oğlum? Açık değil değil mi Meryem sırtın? Hı? Hı?
Oğlum onu kıramazsın, getir bana. Getir bana, ben kırayım.
Arkadaşlar sopaları hazırladık da Parti 1'de çok şey yaptığımızdan Parti 2'ye az şey kaldı. Ama bir şey söyleyeyim. Parti 2 biraz kısa olacağı için yani bilmiyorum. Sevmeyebilirsiniz. Ben kırmaya devam ediyorum. Aradan biraz zaman geçti, böyle kırdım. Şimdi bunları şu yaptığımız fırının içine yerleştireceğiz. Tutuşturacağız ve içinden çamurda yaptığımız şey ekmeği falan, yemekleri, mantar koyacağız. Sonra yabani soğanları koyacağız. Şöyle şurada yaptığımız çamurdan şeyler. Ondan sonra biraz da bitki toplayıp öyle onları da şey yaparız. Çamurda pizza yapmayı düşünüyoruz. Biraz sizi bekletiyoruz. Arkadaşlar biz böyle hamuru yoğururken siz de beğenip abone olursanız çok sevinirim. Part 1'i izlemediyseniz Part 1'i izleyin. Part 2'yi yeni izliyorsanız bunu da izleyebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi çamurumuzu yaptık. Çamuru alıp şekillendirirken siz de bizi izleyebilirsiniz.
Arkadaşlar pizza hamurumuzu böyle hazırladık, yoğurduk. Bunun üzerine biraz su dökeceğiz az sonra. Şimdi biraz kumda dinlendireceğiz. Pizzanın üzerindeki malzemeleri de şimdi yapıyorum. Sizi fazla bekletmeyeyim. Videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, pizza hamurumuz hazır. Sucukları falan hazır da. Şimdi siz burada 10 dakika 5 dakika izliyorsunuz. Biz burada 40 dakikaya yakın çalıştık. Bir beğeni verin. Şuradan çamurlarımız hazır. Fırınımız da hazır tabi. Şimdi çomakları da toplamıştık. Onları yakıp bunları pişireceğiz.
Aldım, çok güzelmiş.
Arkadaşlar şöyle açarsın.
Buzladan aldım.
Şunun rengine bakın. Çok güzel. Yaktık bu çakmakla. Yanıyor şu an fırınımız. Bu kadar uğraşa değdi. Siz kısa kısa izliyorsunuz. Biz kestik. Bayağı uğraştık. Çamurdan eşyalarımız biraz kırılmış olabilir. Ama bazılarını pişireceğiz artık. Bazıları pişmeden yenecek. Elimiz bu hale geldi. O kadar uğraştık ki benim ellerim de çok kötü oldu. Kardeşimin elleri de. Böyle benim elim bir de yaraydı.
Ben tabii çamurdan eşyaları çok yaptığım için.
Şöyle bir şey oldu benim elimde. Şu an bulanık gözükmüyordur. Kardeşimin elini de yakından gösterelim.
Çapaları da yerine koyun en son bitince, tamam mı?
Şöyle tam gözükmüyor bulanıklıktan ama kötü oldu işte.
Hadi yere
Bismillah, güzel güzel pişirelim.
Emre.
Mantarımız var burada, mantar yaptı kardeşim.
Oo. Kalk git.
Piş. Pişiyor mantar.
Uyku çekti mi bugün?
Ya 5 dakika 5 dakika 5 dakika
Şurada büyük bir şey yaptık.
alayım.
Aba.
Hadi gidelim gari oğlum. Dayısın farfar etmeye başladı.
Şöyle. Artık böyle pişsinler bunlar.
Tam da ocak dumanı geliyor sana doğru. Gel sen kalk.
Böyle güzel. Fırın yapımız bu kadardı.
Şu bardağı da yıkasaydık.
Part 2 falan oldu. Part 2 biraz daha uzun oldu. Ben kısa olacak sanmıştım ama böyle.
Ben bardağı kullanıyorum gari. Rengi çok güzel olmuş orada.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Çok uğraştık. Kestik dediğim gibi. Artık sonuca ulaştık.
Tamam.